Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Evet, kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma da yine hoş geldiniz diyorum. Ve hemen görmüş olduğunuz gibi bu yaptığımız bantlı kazağımızın devamını bu videomda sizlere göstereceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi gövde kısmını yaptık kazağımızın, daha sonra yaka kısmını sizlere gösterdim. Ardından e, kol yapımını, ölçülerini vesaire sizlere gösterdim. Şimdi e, şunu hemen bir dipnot geçmek istiyorum arkadaşlar. Kolumuzu bildiğiniz gibi lastiğini yaptıktan sonra şöyle aynı zamanda da bir uyarı niteliğinde sizleri uyarmak istiyorum. Ee, evet, geniş bir kol istedik biz ve ona göre lastiğimizin üstünden e, bir e, ilmek örüp daha sonra bir artırma yaptık. Bir ilmek örüp bir artırma olarak ilerledik e, ve bu şekilde kolumun e, ölçüsünü ayarladım. Fakat e, ipimin ince oluşunu düşünerek, e, bir de dediğim gibi geniş bir kol hani istedi kızım. O yüzden hani olabileceğini, bu şekilde iyi olabileceğini düşündüm. Yani istediğimiz ölçüde olabileceğini düşündüm. Fakat e, çok fazla geniş bir kola sahip olduk. O yüzden e, düzelttik. E, daha daraltmamız gerektiği için yeniden söktüm ve sekiz ilmek arayla artırmalarımı yaptım. Evet, şöyle sizlere de genişliğini göstereyim. Çünkü ben videomda bu şekilde sizlere göstermiştim. Yapacak olan arkadaşlarımı bu şekilde uyarmak istedim. Bakın, yani bu haliyle bile yine geniş bir kol olmuş oluyor. Ben zaten e, tamamen bittikten sonra sizlere tam ölçülerini de yine vereceğim arkadaşlar. Evet, e, dediğim gibi bu, bu e, kazağı ben görsel üzerinden yaptım arkadaşlar. O yüzden ölçü olarak da e, hani bir yapım videosu olmadığı için, herhangi bir anlatım olmadığı için biraz deneme yanılma yaparak doğru yolu bulduk. Şimdi e, kolumuzu bitirdim ben. Şöyle bakın, istediğim ölçüde kolumu yaptım. Şimdi kolumuzu nasıl birleştireceğiz onu hemen söyleyeyim. Zaten daha önce yine sizlere gösterdiğim şekilde tığla birleştirme yapacağım.
Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım da bu videoya denk gelirlerse eğer onlar için şöyle birleştirmesini göstereyim hemen. Zaten diğer videolarımı izleyen arkadaşlar da birleştirmeyi nasıl yaptığımı biliyorlar. Yani en azından bu kazağımızda. Bakın şöyle kazağımın kesimini yaptıktan sonra dümdüz bir kesim yaptım. Bunu da size söylemiştim. Düşük kol bir bluz, bir kazak yapıyoruz. E, buradaki ilmeğimi koparmadım ve e, ters taraftan bu şekilde kaydırma işlemiyle birleştirdim arkadaşlar. Daha sonra bakın şu çizgilerin denk gelmesine özellikle dikkat edin. Yani bunları denk getirmezseniz kaymalar olacak bu şeritlerde ve güzel bir görüntü olmayacak tabii ki. Şimdi bu kenar ilmeklerimizi şöyle çift kat alarak şu şekilde bakın kenar ilmeklerinden şöyle çift kat alıp kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Fakat bu kaydırma işlemini yaparken bakın ilmek aldığınızda şuradaki ilmeğiniz, tığınızdaki ilk ilmeğinizi biraz gevşek tutun ki diktiğiniz bölgede büzülme oluşmasın. Şu şekilde. Bunu her sırada böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Gevşek gevşek. Tabii ki e, gevşek derken de çok fazla bir bollaşma da olmasın dikmenizde. Onun ayarını siz zaten yaparsınız. İpimiz ince olduğu için çok hassas. O yüzden biraz böyle yavaş yapıyorum. Bakın. Şöyle hemen birebir denk getiriyorum bantlarımı ve kaydırma işlemiyle birleştirmemi yapıyorum. Tabi isteyen arkadaşlarım iğneyle de bu birleştirmeyi yapabilir. Yani herhangi bir kural yok bu şekilde birleştirin diye. Evet, şimdi ben e, kolumu birleştireceğim. Daha sonra da omuz kısmına, gövdemize nasıl birleştirdiğimi de yine sizlere göstereceğim. Biraz sonra tekrar beraber olacağız. Evet sevgili hanımlar, kolumun birleştirmesini yaptım. Son şöyle birleştirme noktasına geldim lastiğimin.
Evet. Şu şekilde şuraya bir tane daha sağlam olması için. Evet. Şimdi hemen bu ipliğimizi keselim. Şöyle kalan ipliklerimi de iç tarafa alıyorum. Daha sonra temizliğini yapacağım arkadaşlar. Bakın birleştirmemizi yaptık. Şöyle kolumuzun genişliğini hemen sizlere söyleyeceğim. Sevgili arkadaşlar, on dokuz santim kolumuzun genişliği, on dokuz santim. Boyunu da göstereceğim. kırk dört santim olması lazım çünkü daha önce ölçtüm. Evet. kırk dört santim, kırk dört kırk beş santim de kol boyu sevgili hanımlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlere söylemiştim. Ee, kolumuzu ayarladıktan sonra, yani şu e, kol bölümünü ayarladıktan sonra e, gövde kısmını daha sonra dikeceğimi geçen videomda belirtmiştim. Şimdi hemen şu omuz başlarından bir ölçü alacağım.
Bir işaretleyici şurayı birleştireceğim. Bakın zaten şeritleri birbirine denk getirerek gereken yere kadar gelmiş oluyorsunuz. Şöyle düz bir şekilde. Şuraya bir iğne yapacağım hemen kıvrılmaması için. Şöyle kolumu tekrar ters çevireceğim. Çünkü ters tarafından birleştiriyorum. Şu dikiş kısmı alt kısma gelecek şekilde genel bir ölçü alacağım şimdi. Şurayı hemen düzelteyim. Evet, şöyle omuz başından itibaren evet tam olarak e, tam yani tam böyle bir ölçü almışım. Şu iğnemin olduğu noktadan itibaren şöyle işaretleyicimi buraya takacağım. Bu noktaya kadar birleştirmemi yapacağım yine tığımla. Daha sonra da kolumuzu yine beraber birleştireceğiz. Şimdi şuranın başlangıcını hemen yine sizlere göstereyim. Bir kilit yapıyoruz ve yine aynı mantıkla birleştirmemizi yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Kaydırma işlemiyle. İşaretlediğimiz noktaya kadar Yine burayı da birleştirelim. Diğer kolumu örmedim henüz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi aslında diğer kolum da bitmişti ama e, bu söktükten sonra maalesef biraz uzun sürdü. Arada yine sizlerle başka projeler de yapıyorum. Ee, biraz yoğunluklarım da oluyor açıkçası. Ama onu da kısa sürede yapacağım ve kazağımızın bitmiş halini hep beraber yine göreceğiz. Evet, şimdi ben bu işaretlediğim koltuk noktasına kadar birleştirmemi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, koltuk bölümüne kadar yaklaştım. Şimdi şu noktayı da hemen sizlerle beraber yapalım. Evet, şöyle sağlamlaştırdım. Hiç ipliğimi koparmıyorum. Direkt bakın kol dikişimi ve gövdenin dikişini şöyle denk getirecek şekilde, şu şekilde şuraya bir işaretleyici takıyoruz. Ardından Omuz dikişine kadar kolumuzu tam ortalamamız gerekiyor. Evet, şu noktada şuraya da bir işaretleyici yine ki kolumuzun diğer tarafı da denk gelsin. Böyle işaretleyici koydum ki dikerken zorlanmayalım. Evet, şimdi bakın sevgili arkadaşlar ne dedim? Şu noktayı özellikle dikiş noktalarını denk getiriyorum özellikle. Şimdi buradan itibaren yine kaydırarak birleştirmeme devam edeceğim. Şöyle tam dikişimin olduğu noktadan giriyorum. Bu iki noktayı da e, şu şekilde denk gelecek şekilde birleştirelim. Elimizi çok sıkmadan, özellikle yine şu şekilde bu şeyleri alırsak, bakın şuradaki başakları eğer alırsak bu şekilde görüntü itibariyle daha güzel olacak. Dikişin iç kısmından kötü görünmeyecek yani.
Şimdi sevgili hanımlar, ben yine bu kolumuzu da sonuna kadar birleştireceğim. Birleştirmemi yine bitirdikten sonra nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz kolumuzun. Evet, kolumun son koltuk kısmına geldim arkadaşlar. Buranın da birleştirmesini hemen tamamlıyorum sizlerle. Daha geniş ve açık bir şekilde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu ipliklerin de temizliğini yapacağım. Diğer kolumu da tamamlayacağım. Ve ardından kazağımızın en son görünümünü yine sizlerle paylaşacağım. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, kolumuzda bu şekilde yapmış olduk. Tabii e, bunu hep belirtiyorum. E, bir ılık ütü e, her örgümüz bittikten sonra buharsız şöyle hafif düzlemek kaydıyla bastırmadan bir ılık ütü illaki yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın kolumuz, dediğim gibi geniş bir kol olsun istedik. Bu tamamen tercihinize bağlı. Sizler daha dar da yapabilirsiniz. Yine kazağımız bittikten sonra kızımın üzerinde de e, sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi daha açık bir şekilde hemen diğer masama geçip orada sizlere göstereceğim. Evet sevgili hanımlar, bakın bu kazağımızın yakası, beden kısmı ve bu da yaptığımız kolumuz. Şöyle Lastik kısmı, birleştirme noktası. Evet. Ee, diğer kolumuzu da yaptıktan sonra arkadaşlar yine hırkamız gibi bitmiş halini sizlere, son halini sizlere göstereceğim kazağımızın. Hepinize yine güzel bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, Canti Butik'te kalın. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.